Herkese merhabalar. sekiz Mart iki bin yirmi dört gününden. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bugün itibariyle inşallah önümüze tüm güzellikler serilsin, haklarımızı aramak zorunda kalmadığımız, eşit şartlarda çalışabildiğimiz, eşit ücretlere tabi olabildiğimiz, çocuk yaşta evlendirmelerin olmadığı, kadına şiddetin son bulduğu günlerin başlangıcı olsun inşallah bugün tüm kadınlar için, tüm dünya kadınları için. Evet, bu videoda sizlere tabii ki Kadınlar Günü'nde burçların kadınları nasıldır, hangi özelliklere sahiptir kısa kısa geçerek bahsediyor olacağım. Başlayalım mı? Sevgili koç kadınları, siz bu dünyaya öncü olmak için gelmişsiniz. Siz yolu açansınız, arkanızdan insanların gelmesini bekleyensiniz. Siz biraz sonunu düşünmeden risk alanlarsınız. Siz dobra kadınlarsınız. Bu hayatta eğrisini doğrusunu olduğu gibi söyleyenlersiniz. Sevgili boğa kadınları, siz bu dünyaya huzur inşa etmek için gelmişsiniz. Maddi ve manevi güvende olmak, etrafınızı da bu güvenin içine almak isteyenlersiniz. Yedirip içirmek sizin için çok önemli. Sevgili ikizler kadınları, siz bu dünyaya değişikliği inşa etmek, bilgiyi aktarmak için varsınız. İnsanlar arasındaki bilgi aktarımı sizin için çok önemli ve bunu çok iyi başarıyorsunuz. Sevgili yengeç kadınları, siz bu dünyaya anaç olarak gelmişsiniz. Etrafınızdaki insanları sahiplenmek, çevrelemek sadece çocuklarınız için, aileniz için değil, etrafınızda bulunan herkesi o anne duygusuyla çevreleyen, onlara sahip çıkan insanlarsınız. Onları besleyen, onların güvenli olmasını sağlayan kişilersiniz. Sevgili aslan kadınları, siz o aslan tavrınızda yönetensiniz. Yönetmeyi bilensiniz, organize etmeyi bilensiniz. Siz o gücü içinizde sahip olan kadınlarsınız. Siz yapmak istediğinizde her şeyi yapabilen kadınlarsınız. Sevgisi Başak kadınları, siz oldukça titizsiniz. Detaylara inmeyi, her şeyi olduğundan daha güzelleştirmeyi, titizliğinizle birlikte, e, yaptığınız hesap kitaplarla birlikte her şeyi en güzel şekilde, e, inceleyerek, ortaya dökerek en güzel işi ortaya sunan kadınlarsınız. Sizin elinizin değdiği işin kötü olma olasılığı yok. Sevgili terazi kadınları, siz güzellik kadınlarısınız. Güzelliğinizle her girdiğiniz ortama güzelliği de taşıyanlarsınız. Dengelisiniz, adaletlisiniz, eşitliği sağlayansınız. İlişkilerde siz olmazsanız ilişkiler olmaz sevgili terazi kadınları. Sevgili akrep kadınları, siz tutkulu kadınlarsınız. Kriz çözensiniz. Her işi derinine inerek halledebilen insanlarsınız. Siz varsanız ortada bir kriz söz konusu bile değildir. Sevgili yay kadınları, siz keşfetmeyi sevensiniz. Gezmeyi, görmeyi, öğrenmeyi, bunları kendinize katmayı sevensiniz. Keşfettiğiniz yerlerde derin konuları aktarmayı seversiniz. Siz yurt dışı ile ilgili işlerde çok başarılısınız. Sevgili oğlak kadınları, siz tam bir kurumsal hayat insanısınız. İnşa etmenizi, işinizi İnce ince sabırla ileriye götürmeyi başaranlarsınız. Sizin için başarısızlık söz konusu bile değil. Siz bir şeyi hedefe koyduysanız o hedefe planlı, organize, disiplinli gidensiniz. Sevgili kova kadınları, siz kolektif olansınız. İnsanları bir araya getirensiniz, birleştirensiniz. Sizin olduğunuz yerde hak vardır, hukuk vardır. Sizin olduğunuz yerde insanların özgürce, rahatça hareket edebilmesi vardır. Siz varsanız mantık vardır sevgili kova kadınları. Sevgili balık kadınları, siz sevgiyi insanlara yayansınız, fedakarsınız. Siz ilham yaratansınız. Siz sanatçı kişiliğinizle, yaratıcılığınızla insanlara ilham olansınız. Hep bütün burçlar, tüm burçlar, on iki burçların kadınları. İyi ki varsınız, iyi ki varız. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz tekrar kutlu olsun.